Aziz ve asil kardeşlerim, yaşadığımız cemiyetin nasıl cehennemi bir cemiyet olduğunu arz etmeye çalışıyorum. Zannetmeyin ki bu cemiyet İslam cemiyetidir. Zannetmeyin ki bu caddeler İslam'ın caddesidir. Zannetmeyin ki bu çarşılar İslam'ın çarşısıdır. Zannetmeyin ki bu dükkanlar pazarı İslam'ın pazarıdır. Zannetmeyin ki bu mektepler İslam'ın mektebidir. Zannetmeyin ki bu hayat İslam'ın hayatıdır. Hayır. Açık ve net söylüyoruz. Gibi akıp gidiyor ve hızla geçiyor. Allahu Azimüşşan Taha Sure-i Şerifesinin 132 numarasında emrediyor. Sık sık söylüyorum size, gidin şu Kur'an-ı Kerim'in Türkçe tercümesinden numarasını verdiğim ayetlere bakın, tefsirlere bakın, göreceksiniz. Allahu Teala ferman ediyor: وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. Sadakallahul azim. Habibim Muhammed Mustafa'm sallallahu aleyhissalatu vesselam ehl-i iyaline, yakınlarına, hanımlarına, çocuklarına namaz kılmayla emret. Onları namaza alıştır. Dini İslam'ın direği olan ibadete ve hayata, İslam'a alıştır. Ve tabi Zat-ı Muhammediye'de tecelli eden bu emri ilahi aynı şekilde bütün ümmete şamil. Ve emur ehleke bis salati ayetinin hükmü içerisinde ey Müslüman evli erkekler, ayetin muhatabı aynı zamanda evlenmiş Müslüman erkeklerdir. Ey evlenmiş Müslüman erkekler, dikkat ediniz. Ve emur ehleke bis salati, hanımınıza ve hanımınızdan hasıl olan çocuklarınıza İslam'ı öğretin, namazı emredin, namazı alıştırın, seccadeyi, secdeyi, rükûyu, Kur'an'ı, kıraati ve İslam'ı yavrularınıza, yuvalarınıza, hanımlarınıza öğretin, öğretin diyor Allahu Teala. Bu bir emirdir, farz-ı ayındır bu, her evli erkek Müslümana. Bunun zamanı yok mu? Ne zaman öğreteceğiz? Hangi sırada, hangi esnada, hangi yaşta, hangi çağda, hangi devirde, hangi sırada çocuklarımıza İslam'ı, Kur'an'ı ve namazı ne zaman öğreteceğiz? Bakınız Allah aşkına Habibullah'ı dinliyoruz. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ın müfessiridir birinci derecede. Kur'an'ı tefsir ediyor, Kur'an'ı tahkim ediyor, Kur'an'ı tatbik ediyor ve yaşıyor. Allah'ın Resulü. Ve şöyle buyurmuşlar: İzâ efsaha evlâdukum feallimûhu kavle lâ ilahe illallah. Ey mümin, ey Müslüman erkekler! Sizin çocuklarınız konuşmaya başlar başlamaz, kelimeleri teker teker ve tane tane söylemeye başlar başlamaz, Allah size bir vazife veriyor. Allah size bir vazife veriyor. O çocuklarınıza o yaşta, o halde konuşmaya başladıkları sırada فَعَلِّمُوهُ قَوْلَ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهِ. O yavrulara La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeyi aynen öğretiniz. Bu bir farzdır. Lisana gelen konuşmaya başlayan yavrularınıza kelime-i tevhidi, la ilahe illallah'ı öğretmeyen anneler ve babalar vallahi cehenneme gideceklerdir. Buyurun vazifenizi alın bakalım. Yapıyor musunuz vazifenizi? Yapıyor muyum ben? Sen, hepimiz yapıyor muyuz? Hele bir büyüsün de öğretirim diyor. Allah Resulü bu lafı kabul etmiyor. Hele büyüsün de, hele okusun da, hele 8 yaşına, hele... Hayır! Daha konuşmaya başlar başlamaz öğreteceksin. Allah'ın Resulü böyle söylüyor. Hele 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 bu lafın yeri yok İslam'da. Helekel müsevvifun. Daha sonra yaparım, yarın yaparım, yarın yaparım diyenler cehennemlik olacaklardır Resulullah. Helekel müsevvifun, sevfe sevfe, yani yarın yarın, daha sonra daha sonra yaparız diye vazifesini ihmal eden Müslümanlar ateşte yanacaklardır. Konuşmaya başladıkları zaman yapacaksınız. Neden bir doktora, bir hekime, bir doktora itaat ediyorsunuz da kainatın, bütün mahlukatın doktoru Hazreti Muhammed'e niye itaat etmiyorsunuz? Bir doktor size ilaç veriyor ve diyor ki yemeklerden sonra alacaksınız. Şu ilacı yemeklerden sonra alacaksınız diyor ve siz itaat ediyorsunuz. Biliyorsunuz ki yemeklerden evvel o ilacı alırsam zehirlenirim diyorsunuz. Doktor böyle söyledi diyorsunuz. Onun ihtisası var, diploması var. Öyle yapmazsam belki cezalanırım, belki zehirlenirim diyorsunuz. Ama mutlaka yemekten sonra bu işi yapıyorsunuz. Allah'ın Resulü de zaman tayin ediyor. Sizin çocuklarınız konuşmaya başladığı zaman kelime-i tevhidi öğretin diyor. Vakit geçirmeyin diyor. Buna niye riayet etmiyorsunuz? Neden bu zamana ve bu saate dikkat etmiyorsunuz? Hele geçsin de hele büyüsün de diyorsunuz. Yok mu? İşte mahvoluşumuzun, yıkılışımızın sebeplerinden birisi budur. Emre itaat etmiyoruz.